Bakan Yardımcım, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Belediye Başkanım, çalışması ağaç dikim törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Projemizin
Bu tarihin adı, bu projenin adı Çankırı'mıza on sekiz milyon fidan. Kendileriyle takdir edilen süreyi birlikte tasarlayacağız. Bu süre uzun da olmayacak. Birkaç yıl içerisinde, belki de beş altı yıla e, sarkar mı sarkmaz mı bilmiyorum ama kendi takdirleri on sekiz milyon fidanı Çankırı'mızda buluşturacağız. Bugünkü ağaç dikme merasimimiz biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın Çankırı ziyaretleri vardı. Çankırı ziyaretinde Cumhurbaşkanımız hediye kabul etmiyor. Hediye yerine geçmek üzere iki sözümüz vardı. Bunlardan bir tanesi yüz bin ağaçtı. Bugün aynı zamanda bu sözümüzü de Cumhurbaşkanımıza vermiş olduğumuz bu sözümüzü de yerine getirmenin ilk adımını atıyoruz. Ben Çankırı'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Belediyemizin projelerinden birinin daha burada start verdiğini görüyoruz. Görülüyor ki belediye başkanımız çalışıyor. Başta bakan yardımcımız, milletvekilleri olarak bizler maddi manevi desteklerimizle başkanımızın arkasında duruyoruz. El birliğiyle, birlik ve beraberlikle yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Ama bir o kadar da muhterem hanımefendiler için de anlamlı. Çünkü Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını kazandığının yetmiş sekizinci yıl dönümünde şu alanda hanımefendilerin çoğunluğunu görmüş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben inanıyorum ki bu toprakla buluşan fidanları yeşertecek olan onların sevgisi, onların hoşgörüsü ve ağaca olan ilgisi olacaktır. Bundan zerre miktarda bir endişemiz yok. Çünkü fidanlar da ancak insanların yetişmesi gibi ilgi olursa, alaka olursa, bakım olursa büyüyor. Eğer onlara gerekli ilgiyi, alakayı göstermezseniz, sevgiyi o fidanlara vermediğiniz müddetçe yeşermesi de mümkün değil.
Kıyametin hemen kopacağını dahi bilseniz, elinizde bir fidan varsa onu dikiniz buyuruluyor. Bizler bu anlayıştan gelen, bu inançtan gelen insanlarız. Memleketimizin yüz ölçümünün yüzde yirmi bir onda altısı ormanlarla kaplı. Bunun neredeyse yüzde ellisi verimli, yüzde ellisi de inşallah verimli hale getirilmek için gayret sarf ediliyor. Ancak son yıllarda hayata geçirilen ağaçlandırma seferberliği ile birlikte bu oranı yüzde otuza çıkarmak için gayret sarf ediyoruz, veriyor.
Onun için değerli kardeşlerim, şöyle etrafımıza bir baktığımızda acaba buralar orman olur mu? Hiç merak etmeyin. Ağacı büyüten sevgidir. Hani bir söz vardır. Gökten yıldırımlar çakar. Muazzam sesler gelir. Ama nebatatı, o ağaçları besleyen yıldırımların sesi değil, onların arasından süzülen yağmur damlacıklarıdır. Bu seferberlikle de konulan hedef on sekiz milyon ağaç. Çankırı Orman İşletme Müdürlüğümüz bir yılda üç milyon ağaç dikmiş. Çankırı ve çevresinde sorumluluk alanında üç milyon iki yüz bin civarında. Peki bunu başarabilir miyiz? Hiç tereddüdünüz olmasın. Buradaki fidanlıklarımızda yetiştirdiğimiz Çankırı'da, Çerkeş'te, Ilgaz'da da var. Yetiştirdiğimiz bu fidanları inşallah o sihirli ellerinizle buralara dikmek suretiyle değerli kardeşlerim ve inşallah biz göremezsek görürüz. Şimdi efendim şu anda e, Türkiye'de iki bin on bir iki bin on iki yıllar yılı bir yıl süresinde bir e, ağaçlandırma seferberliği ilan edildi. Ve iki milyara yakın Türkiye genelinde ağaç fidan toprakla buluştu. Bu yılda bu seferberlik devam edecek. Hatırlarsanız iki gün önce Sayın Başbakanımızın AK Parti kadın kollarının Türkiye genelinde ulaştığı bir sayı vardı. üç buçuk milyon üye. Her e, kadın üyeye karşılık bir ağaç hayata geçirildi. Ve Pursaklar'da da biz e, iştirak ettik bu toplantıya genel müdürümüzle, bakanımızla birlikte. Bu çeşitli vesilelerle de olsa e, konuşmamda söylediğim gibi kıyametin kopacağını bilseniz dahi efendim elinizde bir fidan varsa dikiniz buyruluyor. Bu inançtan geliyoruz. Şimdi mutlaka Türkiye geneli itibariyle e, ağaçlandırma seferberliğinin fevkalade katkılarını, iyiliklerini görüyoruz. Toprağımız mümbit. Şimdi burada görüyorsunuz. Toprak pırıl pırıl bir toprak. Birkaç yıl sonra göreceksiniz burada yemyeşil ağaçlar büyüyecek. Şimdi ortada altta bir park, üstte ormanlar. Çankırı'ya çok daha farklı bir e, E, görünüm kazandıracaktır. Tabii bunun ekonomik katkılarının yanında, ülkemiz ekonomisine katkılarının yanında e, ormanın fevkalade faydaları var. Bunu yani yüzlerce diyebilir, saymakla bitmez. Onun için Çankırı'mızda da bu noktada cidden fakiriz biz Çankırı olarak. Yani Ilgaz tarafına geçtiğimizde ormanlarımız mevcut ama bu tarafta Orta, Şabanözü, efendim Eldivan'da biraz orman varlığımız var. Efendim Çankırı'da oldukça fakiriz. Ne yapacağız? El ele vereceğiz, fidan dikeceğiz. İşte değerli belediye başkanımız cidden bugün böylesi güzel bir günde bir seferberlik başlatmış oldu. Hedeflediği miktarda on sekiz milyon fidan. Biz orman teşkilatı olarak var gücümüzle buna destek vereceğiz. Fidanları bedava vereceğiz. Araç gereç noktasında yardımcı olacağız inşallah.
Bugün Çankırı'mızda tarihi bir günü daha hep birlikte yaşıyoruz. Çankırı'mızı on sekiz milyon fidanla buluşturacağız inşallah. Bu Çankırı için, Çankırı'mızın ağaçlandırılması için, Çankırı'mızın yeşillenmesi için, Çankırı'mızın havasının, doğasının daha da güzelleşmesi için çok önemli bir proje. Bu projeyi bugün değerli Orman ve Su İşleri Bakan Yardımcımız Nurettin Akman'ın başkanlığında, önderliğinde Orman Bölge Müdürümüz, Orman Genel Müdürümüz, milletvekillerimiz, personelimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, kamu görevlilerimiz, siyasal partilerimizin temsilcileri, halkımız hep birlikte gerçekleştiriyoruz.
Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Her sene böyle bir şey çıkarttığından dolayı gurur duyuyoruz. Bütün bu katkılarından dolayı herkese, elini uzatan kişilere çok teşekkür ediyorum.
Fidan dikerken mutlu oluyorsun. Hani e, bebeğin peşine bakmış gibi bebe ona da huzur veriyor, şey diyor. Kendine gayet güzelce dikiyorsun.
Evlatlarımıza, torunlarımıza güzel bir miras bırakmak için çok güzel bir duygu ağaç dikmek.